Merhaba arkadaşlar, günaydın. Evet, şu an İzmir'de saat 8.30 mesai başladı. Ben de uyandım, gideyim yavaş yavaş yükümüzü boşaltalım. Evet, bugün hem yükümüz boşalacak hem de yükleneceğiz aynı yerden. Evet arkadaşlar, sizden tekrar ricam var. Hep diyorsunuz ki abi neredesin, işte şuraya geldim göremiyorum, işte buradayım şuradayım, olmuyor bir türlü. Instagram'dan takip ederseniz benim nerede olduğumu görürsünüz. Instagram'dan takipte kalın. Nerede olduğumu mutlaka zaten yer bildirim olarak veya ki işte ne diyorsunuz bir paylaşım, o paylaşımı yapıyorum zaten. Oradan nerede olduğumu görürsünüz. Hatta bugün de büyük bir ihtimalle Özenç Instagram'dan dün takip etmiş. Abi demiş İzmir'e geliyorsun. Evet dedim Özenç, İzmir'e geliyorum. Abi dedi bana konum at, yanına geleceğim. Büyük bir ihtimalle de bugün Özenç'ten görüşeceğiz ama yerler uzak olduğu için istemiyorum. Ama Özenç yok abi ille geleceğim, seni özledim dedi. Buradan da Özenç'e selam olsun. Evet, yavaş yavaş gidelim biz yerimize doğru yaklaşalım. İçeri girelim. Şimdi burada bir tane tel var. Çok alçak. Tamamen sağdan gitmem lazım ki yoksa o tele takarım. Takmamam için tamamen sağdan girmem lazım. Abi o masayı alsana, masayı. Masayı alsana. Al masayı al. O masayı al da geçeyim. O masayı al da oradan yine de bir bana bak ya. O tele takmayayım. Tele takmayayım.
Biraz dipten gel ya.
Dipten o masayı al. Oraya bir bak be. İşte bak işte.
Tevfik abi. Ters iş yaptınız. Niye böyle girdi?
Abi ha bu teli yüzünden giriyorum böyle. Bu tele yoksa geri geri gelirken bu teli hep yıkarım. Kurtardım abi.
Oradan döneceğim.
Oradan döneceğim. Yoksa bu teli hep alırız yani.
Önemli değil, al seni ya. Dert değil de sen
O teli bir kaldırmadınız ya.
Adamlar hala gelip yapacak.
Abi yine de bakalım da takmasın. Çünkü o pıt pıtlar var. Oradan bir takarsa koparırız hep. Telefon mu elektrik mi o?
Telefon.
Günaydın.
Kurtardı, yürü.
Kurtardı mı?
Kurtardı.
Tamam, sağ ol. Şimdi kışın burada çok araba batmış. Fakat ters işlem yapıyorlar. Ben onların battığı yere doğru arabanın sadece arkasını veriyorum. Birçoğu kafayı vermiş o tarafa, batmış orada. Haydi bismillah.
Bunlar niye içine koyuyor?
O üstündeki şeyleri alacaksınız. Neyi yok ki, yer yok.
Bunların içi boş.
Ha? İçlerine ben de dedim içine koyun kutuların dedim de.
İçine koysa ya. Kafa çalışmıyor.
Usta ben dedim içine koyun kutuları, yok. Böyle koydular. Ben de aynı istedim. Ya kutuların içine niye koymuyorsunuz poşetleri? Şey yapmadı.
Çalışmıyor ki.
Ben de bilmiyorum.
Ben yaparım onu, sen gel.
Gel. Yavaş yavaş gel. Az daha gel. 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 Bir tık daha gel.
Hop.
Çok yok. Bir tık daha, çok az. Az daha. Az daha. Hop, tamam.
Tamam.
Evet, o karşıdaki Volkswagen abininmiş. O Volkswagen'de farklı bir araba, onu da bilin beyler. Birazdan arabayı göstereceğim size bugün. Evet, herkese merhaba. <coughs> Evet, bugün Özenç yanıma geldi. İzmir'de olduğumu duyduğu için hemen abi dedi yanına geliyorum dedi. Sağ olsun kardeşim burada. Evet, bizim Ofli de burada. Size bir tane Volkswagen göstereceğim. Evet Özenç. Selam. Ne haber kardeş? Abi merhaba. Evet arkadaşlar, araç abinin değil mi abi?
Doğrudur.
Size bir tane Volkswagen gösterelim. Nereden gözüküyor bu? Hay maşallah, şuraya baksana Özenç. Şimdi bizim bir kardeşimiz var. <coughs> Tanju Akdoğan. Şahin'e BMW motoru koymuştu, hatırlıyorsun.
Evet.
Şimdi sen de Volkswagen'a
Volkswagen motoru koydum yine.
Volkswagen, yine Volkswagen motoru mu?
Yine Volkswagen motoru. Bu 4 silindir hava soğutmalı. Olay ne? Bu ilaçlama uçaklarında kullanılan Volkswagen'lerin yaptığı özel bir hava soğutmalı motoru vardır.
Dur, onu anlatacağım ben sana.
Ondan koy.
Önce şunu bir göstereyim ben size için arkadaşlar.
Ya direkt araba motoru değil. Direkt motor diyorum.
Şimdi burada olay şu. Zaten Volkswagen'lerde motoru düşürmüşler. Önde yok, arkaya koymuşlar. Şimdi ben arabayı stop ettiğimde size bu arabanın özelliklerini anlattıracağım abi ben. Ne? Evet, şimdi aracın sahibi. İsim neydi?
Kerem.
Kerem abi. Kerem abi de aynı zamanda burada çalışan bir abimiz. Şimdi Kerem abi bize bu arabayı bir anlatır mısın?
Şimdi Volkswagen <clears throat> arabalar dışında minibüs, kaplumbağa ve endüstriyel motorlar da yapmıştır.
Gelsene Özen. Evet.
Endüstriyel motorları mesela gemilerde filika indirmek için, ilaçlama uçaklarında hava soğutmalı motor olarak kullanmıştır. Bunun üzerindeki motor ilaçlama uçağından çıkan orijinali 2000 cc olan 90 küsür beygir bir motordu.
Yine Volkswagen'in ama.
Volkswagen'in o uçağa koymak için yaptığı büyük bir motor. Bazı ambulans serilerinde de kullanıldı bu T3 dediğimiz grupta. Onu aldım, silindirleri büyüttüm, içine koydum. Olay o.
Ama
Soğutma sistemini geliştirdik. Bütün ayarları, şanzımanı vesairesi drag modunda. Çok hız yapmak için değil, torklu, kısa mesafede çok fazla hız yapmak için.
yani kısa.
Hızlanma için.
Pekala. Şimdi Özenç abinin yeni model arabasıyla kısa mesafede.
Onun hiç şansı yok.
He? Kimin şansı yok?
Onun hiç şansı yok. Onun.
Senin mi yok şans?
<laughs> 400 metrede geçme şansı yok onun.
<laughs> Ha, 400 metre için.
Yani şöyle söyleyeyim, S2000'le kalkış yaptık 3 kere, üçünde de geri kaldı.
Ne diyorsun ya?
S2000 de iyi bir arabadır.
Şimdi o zaman şöyle.
Ama 400 metre içinde.
Ama şöyle bir şey diyeyim.
Sonrası gidiyorlar.
Tamam, şöyle bir şey diyeyim ben sana. Yani şu aracın şu arkasını Görmese adam senden bir takışayım dese yani şu kısa mesafede diyorsun şu araç yapmayacak bir şey yok.
Tabii. Yan yana çok yaşıyorlar onu. Fena. Işıklarda bazen birkaç kere denk geliyor. Böyle gaza geliyor arkadaşlar. Bilhassa Honda grubu.
Şey yapıyorlar ama şöyle diyeyim, sözünü yine kestim. Sesi var ama gidecek mi acaba?
Gidiyor. Fena gidiyor.
Yok yok. Millet değil mi?
Onlar öyle diyor.
Millet öyle diyor.
<laughs>
Sesi yapıyor ama gürültü çıkartıyor ama
Bu ne ya diyenler oluyor en sonunda.
ondan sonra yola geçince
Ya ona göre ayarlandı tabii.
O tokatı yedikten sonra
Her şeyi ona göre ayarlandı. Roll barları takıldı. Özel fren sistemi takıldı. Her şey ona göre. Direkt 400 metre kalkış yarışında şu anda 400 metreyi bitirmesi 11-12 saniye civarında. Bu da çok ciddi bir süre.
çok iyi be abi.
Yani 10 saniyeye yaklaşan arabalar çok iyi arabalar. Onun dışındaki profesyonel gruba giriyor zaten. Onlarda litreler çok büyüyor. Ama 2 litre motor standardı üzerinde çok iyi bir süre. Zaten 700 küsür kilo.
Peki şanzımanda aynı değil mi?
Şanzımanda birinci ve ikinci dişli değişti. Büyük takıldı.
Değişti değil mi?
Ondan dolayı tork çok fazla.
Ha, onu yapıldı yani.
Tabii.
Yoksa kaldırmazdı yani.
Yok, kaldırmazdı.
Çünkü ben şöyle biliyorum. Bizim bir abimiz var. Aynı zamanda armatör o da. Onda da Volkswagen vardı. Hatta o Volkswagen'in de yıllardır ben de <clears throat> diferansiyeliydi herhalde. Ne o? Anadolu'nun.
Hı hı.
Anadolu'dan yarışlara giriyordu. Diferansiyeli de bendeydi hatta.
Problem yaşar.
Farklı bir diferansiyeldi. O da harika bir şeydi. Anadolu.
Problem yaşar. Bunlar çünkü direkt motordan aldığı için arka motor, hava soğutma, yan girişler, bunlar hep zaten Herbie filmindeki Street Racer modeline benzetmeye çalıştım.
Direkt motordan alıyor. Doğru.
Bu yan hava girişleri, arkadaki kuyruk, o pencere.
Sticker eksik. Peki yakıtı nasıl?
Çok. Amacı bunun zaten yakıt tasarrufu değil ki, yakıtı yakma.
Yakıt yakmak. <laughs> Yakıt yakmak.
Yani standart Vosvos Kaplumbağa grubunda 1.6 motorda 31 veya 34 pitch dediğimiz bir karbüratör vardır. Bunda iki tane 44'lük var. Basit mantık.
Weber karbüratörler mi yoksa değişik değil mi?
Weber değil, Solex bunlar.
Ha söyle. Çünkü Weber'leri biz şeyde kullanıyorduk abi. Şahinler'de filan.
Onlar çift boğaz.
Çift boğazlı. Sadece ses çıksın diye egzozdan değil de Weber'den bağırtıyordu.
Bunda iki çift var. Verim almak için uygun değil buna.
He.
Bunun ayrı bir seri.
Ya abi biz de gençliğimizde çok şeyler yaptık ya. <laughs> Vallahi yaptık ya.
Tabii.
Ben
Burada mesela İzmir'de bir tane meşhur bir 124'ümüz var. 124'te çok ciddi bir 8 litre motor var. Yanlış hatırlamıyorsam Mercedes motoruydu galiba. En son gördüğüm Lamborghini ile kalkış yaptı.
Ne diyorsun ya?
Lamborghini'yi yedi.
Yedi yani.
124. Bayağı internette var onun videosu.
ben şey hatırlıyorum.
Doğru.
Ferrari'yi Ümit Ülkü'nün oğlunu Muhammed Ülkü'nün kullandığı Ferrari'yi yemiştim. Siyah 124.
Onu da yemiştir işte. En son hatırladım Lamborghini'yi yedi.
<laughs> Öyle olsun. Abi hayırlı olsun araban ya.
Ya önemli olan tabii mümkün olduğu kadar atıyorum 124'e Mercedes motoru takmak değil, mevcut motoru geliştirip kullanmak.
Seninki o işte.
Mantık o bende.
Seninki o.
Ya Vosvos'un işte Ferrari motoru koysan ne olacak?
Orijinali. Aynen.
Esprisi yok.
Aynen esprisi yok ama.
Abartmadan Yine Volkswagen motoru, yine hava soğutmalı, yine 4 silindir. Porsche motoru koysan ne olacak?
Değil mi?
Sonuçta bunlar Porsche motoru diye geçiyor ama doğrusu değil. Çünkü neden? Bütün bu motorları yapan adam zaten Ferdinand Porsche.
Doğru diyorsun.
Hepsi Porsche. <laughs>
Ama maşallah ya, tertemiz duruyor araba ya. Allah kaza bela vermesin.
Biraz kirli.
Olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Diyorum ya, İzmir benim için farklı bir yer. Sağ olsun Özenç bugün kalktı geldi yanıma.
Her zaman abi.
Teşekkür ederim. Abi ben hep diyorum gerçekten çok güzel insanlar İzmir'de tanıdım. Ha, birçok yerde tanıdım ama İzmir'de şöyle oldu. Bir ay kaldığımız için, yok bir aydan da fazla kaldık.
Tabii bir yerden fazlaydı abi.
Bir aydan fazla kaldığımız için İzmir onun için belki benim için farklı oldu yani. Ama gerçekten İzmir'de güzel insanlar tanıdık ya. Hep sizlerin sayesinde.
Biz de abi. Her zaman bekleriz abi. Ne zaman bir telefon.
İnşallah Özenç, ne demek ya.
Gece gündüz hiç fark etmez.
Her zaman. Çünkü dün gece yolu şaşırdım. Şaşırdım değil, yol kapalıydı. Eski benim girdiğim neydi oralar abi?
Basmane.
Basmaneye girdim gece tırlan arkadaşlar. Gece tırlan basmaneye girdim. Dün gece basmaneye girdik.
Hadi be.
Vallahi tırlan.
Tırlan hem de.
<laughs> Ama niye girdim? Yol kapalıydı bu yere.
Yeşildere yolunu kapatmışlar.
Aha doğru doğru.
Direkt limanın oradan Basmane'ye göndermiş.
Aynen direkt. Ha oradan dönerim, ha buradan dönerim derken öyle geldim. Evet, dediğim gibi İzmir inşallah bir gün oturup hep beraber şu virüsten sonra beraber olacağız.
İnşallah abi.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
İkinci evim burada abi ya.
Ha?
İkinci evim burada ya.
Sıkıntı yok zaten, Oflu yanına geleceğim devamlı.
İnşallah abi.
Oflu burada kalıyor. Oflu'yla beraber kalacağız çok.
İnşallah abi.
Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, biraz yatayım kalkayım dedim ama <laughs> olmadı. İzmir sıcak, ısınmaya başlamış buralar. Birazcık uyuyayım kendime geleyim dedim ama olmadı. Sıcak sıcak, İzmir sıcak. Evet, arabam daha yarım olmuş. Nasipse yüklendikten sonra da bugün bir değişiklik yapacağım. Bandırmadan gitmeyi düşünüyorum. Allah izin verirse Bandırmadan gemiyle direkt Ambarlı Liman'a gideceğim. Niyetimiz öyle bu gece için. Sabah 5'e bilet aldım çünkü. Evet, perdeleri çektik. Fakat uyku yok, uyku kaçtı. Evet, Oflu arabayı yüklüyor şu an. Yükle la. Yoruldu tabii, ortaya geldi, daha kalkmıyor yukarı değil mi? <laughs> Allah yardımcısı olsun. Evet, şu an arabayı yükletiyorum fakat <laughs> araba yarım oldu. Pilleri bitti. Herkesin bitti pili. Evet, tam şuraya kadar geldi şu an. 2,5 saat oldu burada. 2,5 saatte sonra herhalde akşama çıkacağız, öyle gözüküyor.
Evet, herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, şu an Menderes'ten yükümü yükledim. Yolculuk Bandırma. Bandırma'dan gemiye binip karşıya gideceğim. Bu sefer karadan değil, gemiyle gideceğim. Çünkü hesap kitabımıza göre 150 lira falan oynuyor. Dedik ki 150 lira için işte arabanın yıpranma payı, yakıt farkı bilmem ne. Hiç gerek yok dedik. Bandırma'dan Allah izin verirse biletim alındı. Bu gece sabaha karşı, yani yarın sabahleyin 05'te binip yolculuğuma devam edeceğim. Bugün işimiz bayağı geç çıktık. Şu an saat 5.30 oldu. Anca daha yeni bitti. Yeni çıktım. Yeni gidiyoruz yola. Normalde ben buradan 3'te çıkmayı bekliyordum bugün. Çünkü erkenden başladılar ama olmadı. Evet, nasipse bu yolculuk İstanbul'a Perşembe günü varacağım. Perşembe günü tekrar yükleyip Cuma günü burada olacağım. Tekrar buradan yükleyip Cumartesi de veya Pazar günü de evde olmayı düşünüyorum. Yani bu hafta iki servis İzmir'e bu şekilde tamamlamak istiyorum. Dün mesela sahurdan sonra uyumak istedim ama uyuyamadım. Yorgun olduğum halde uyuyamadım. Nedense bu ara sahurdan sonra uyuyamıyorum ya. Ama yolum yakın. 5 saat sürecek. 5 saat sonra gemiye binip gideceğim için sıkıntı etmiyorum kendime. Evet, 5'te gemiye bineceğim. 9'da da gemiden ineceğim Ambarlı Liman'dan. Zaten hemen üstte de boşaltma yerim. Evet, 26 dereceye vurdu şimdi. Demin 21'di, 24'tü, 21'di. Şimdi 26 oldu. Dediğim gibi buralara sıcak düştü. Evet, bugün yolculuğumda yine fren patlamasıyla ilgili bir konu vardı. O konunun da devamı bugüne sarktı. Onu da anlatayım size. Ondan sonra bu konuyu kapatalım. Bir gün benim 34 AD 757 25-20 kargo vardı benim. 25.000 litrelik filoyla akaryakıt tankeriydi. Tabi bunu da devamlı ben koşturuyordum. 93 modeldi. 94 senesinde daha bir yaşındaydı. Alaaddin Durmaz vardı. Alaaddin abiden almıştım, armatör. Şimdi bundan biz devamlı fuel oil, akaryakıt falan çekiyoruz. Tabii benim bir gün işim çıktı.
Benim biraderim, ufak biraderim Erzurum'da Aşkale'de asker. Yanına gitmem lazım. Bir evrak işimiz var çünkü o da o zaman şirket ortağıydı. Mecbur yanına gittim. Tabii işler burada devam ediyor. O zaman da şoförüm vardı yine Hasan Akın diye. Şu an termokin yok ne? Limanda çalışıyor işte. Konteyner işi yapıyor. Tabii ben o 1210 Ford'ları kullanıyordu. Bir de 1312 Ford vardı. 1210, 2012 falan vardı. Onları kullanıyordu. Her neyse. Ben de 25-20'nin üstündeyim devamlı. Kendim kullandığım araba. Buna abim diyor ki Hasan diyor işte Ambarlı limana git. Arabayı yükle gel. Ben de Erzurum'dayım ya. Benim yerime de tonajlı olduğu için o araba online yola çıktı o günü. Tabi yakıtı yüklüyor arabaya. Yanında da bizim Celal'im var. Selam olsun Celal'e. Batman'ın Diyarbakır'ın has çocuğu Kurtalanlı. Kurtalan'a da selam olsun. Keko Celal derim ona. Celal de onunla beraber. Celal de yanına mavilik yapıyor. Tabi Hasan abim yüklüyor arabayı, benden yaşça büyük. Arabayı yüklüyor. Yola çıkıyor. İşte Ambarlı Liman'dan 94 senesinde oluyor bu. 94'ün sonları, kış ayları falan böyle. Ambarlı'dan ağrı avcılara, avcılardan rampa aşağı inecek. Burada tabii rampanın bitimine yakın virajın ortaları. Bu tabii yukarıdan aşağı salıyor arabayı. Şimdi şu çok önemli arkadaşlar. Yola çıktığın arabayı gerçekten iyi tanımalısın. Tanımazsan sıkıntı yaşarsın. O gün eğer ilk defa arabanın üstüne çıkıyorsan o günü bir acemiliğin olur. Ona göre de tedbirli gitmen lazım. Tabii 93'lerin fren balataları küçük. Ondan sonra 94-95'lerin büyük balata çıktı. Tabii bunun da frenleri biraz zayıf olduğu için bu salıyor arabayı. Yokuşun ortalarında bir kazayı görüyor. Kazaya karışmış. Var yani bayağı bir araba kazaya karışmış. Bu tabii fren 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 ama fren de ısınıyor. Fren tutmuyor artık. Yani fren patlamıyor ama diyorlar ki fren patladı mesela. Hayır. Orada fren balatalarının küçük olması artı rampa aşağı salmıştı. O arada duramayışı, yavaşlıyor araba ama istediği şekilde durduramıyor. Bu sefer bir bakıyor ki sağlı sollu arabalar vurmuş.
Bu da kazanın içine ortadan giriyor. Diyor ki ben sol taraftakine vurursam ölümlü kaza olur. Sağ taraftakilere vurursam ölümlü kaza olur. Yardırıyor, ortadan giriyor. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola tokatlayarak arabalar ata ata gidiyor. Fakat Allah'tan o günü 18'lik bir tane servis minibüsü var. O adam yolcuyu yeni indirmiş. Adamla konuştuk sonra. Yani öğrencileri yeni indirmiş. 18'lik arabayı 14'lük yaptığını hatırlıyorum Hasan'ın. Bayağı vurmuş. Araba 14'lük olmuş. Ondan sonra bir tane de rakı arabası vardı. Rakı arabasına da vurmuş minibüse. Bütün rakılar yolda. 16 mı veya 15 mi 17 tane arabaya bayağı bir şekilde zarar verdik. O gün işte fren patladı dendi. Ama fren patlama değil. Sadece arabanın balatalarının ısınmasından ve duramayışından dolayı ölümcül bir kazaya sebebiyet vermemesi için ortadan girip 15-17 arabaya vurarak aşağı indim. Sonuçta bu araba 93'te olsa yeni model frenlere sahip. Yani yine imdat onda var. Ön dingil de imdatlı. Arka dört teker de imdatlı. Ama imdat sana ne yapsın? Adını imdat koymuşlar ama imdat sana bir şey yapmaz. Balatan ısınmışsa istediğin kadar imdatı çek. Nanay. O araba akar gider. Veya o araba başlar yanmaya. Onun için önemli olan şeyler çok dikkat edilmeli rampa inerken. Artı onu da kapatayım. Gelelim yeni nesil maşallah bunlara. Şimdi diyorlar ki adam fren patladı uçtu gitti. Adam fren patladı şuna vurdu. Adam fren patladı bilmem ne oldu. Bu arabalarda fren patlamaz arkadaşlar. Bu arabalarda fren patlamaz. Size ben bunu da kanıtlarım da şu an rampa yukarı çıkıyoruz. Yani şu hava tabancasını alayım şu an elime. Buradan başlayayım havayı boşaltmaya. Bak. Bu havayı boşaltayım. Ben bu havayı boşalttım mı hava saatim düşer. Düştüğü zaman bu araba kendini otomatikmen kilitler. Niye? Bütün arabanın hepsinde ters sistem çalışan imdatlar var. Hava boşaldığı zaman imdatlar kendini kilitler ve araba kaza bela yapmadan seni durdurur. Bu neden olur? Genelde kornanın orada bir hortum veya hava hortumu veya fren işte bir yerden bir hortum, bir hortumun çıktığını düşünün. Pıt pıtlarla ek yapıyoruz. O ekten çıktığını düşünün. Havayı boşaltır, araba kendini hop frenler ve durdurur. Fren patlar. Yani hortum patlar ama fren bu şekilde kendini araba durdurur. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Otomatikman araba durur. Ama bugün uzun rampalarımızdan biri işte Adana'da. Bak şimdi adı da aklımdan çıktı.
Hay anasını satayım. Kaçış rampaları falan olan. Oradan salarsan arabanı balataların ısınır. Isındığı zaman balataların, yanmaktan vazgeçtim. Hadi yanmayı boş ver. Balataların ısınır. Farz et ki o an bir yerden hortumda çıkabilir. Havan da boşalabilir. Ama sistem çalışmaz. Otomatik fren bu sefer imdatlar arabayı kitlemez. Ha, fren kitlemek ister, fren kitler ama balataları ısınık olduğu için o araba akar durur, akar durur. Ya işte bir yerden aşağı düşersin ya da kaza yaparsın. Bunun önlemini de almak için gerçekten bilmediğiniz rampayı kesinlikle çok yavaş inerseniz sağlıklı bir şekilde inersiniz ama bu yavaş inmek demek frene devamlı basıp balataları ısıtmak değil. Balataları ısıtmak değil. Tedbirli bir şekilde her zaman iner, rahat bir şekilde gidersiniz. 8'den incene, 7 ile in, 7 ile incene, 6 ile in ama sağ salim inin. Evet, buraya nereden geldik? Birçok kişinin yaptığı videolardan geldik. Onlar kulağından duyduklarını, Ahmet'ten Mehmet'ten duyduğunu anlattılar. Ben de yaşadıklarımı size anlatayım dedim. Evet, bu yeni model arabalarda fren patlama diye bir şey yok. Sadece bir hortum çıkar veya körüğün oradan patlar. Körüğün içindeki lastiği patlar. Oradan hava kaçırır. Hava kaçırdığı zaman şu an burada ne yaparsan yap bu araba durur. Bu araba bir yere gitmez. İmdat sistemi çalışır. Arabayı devreye sokar ve arabayı kilitler bırakır burada. Bu arabayı kralı gelse, feriştah gelse buradan kaldırıp götüremez. Ne zaman ki imdatları gevşetene kadar veya ekstradan bir arabadan hava basana kadar. Bu bu şekildir arkadaşlar. Onun için de boş video yapanlara selam olsun. Evet. Sizden tek ricam devamlı sorun. Ben size devamlı söyleyeyim. Bildiklerimi, yaşadıklarımı, hayali anlatmam. Bunu siz de biliyorsunuz. Ne sorarsanız sorun mutlaka cevabı vardır. Mutlaka da hayatımın içinde 56 yaşındayım. Mutlaka yaşamış, görmüştürüm. O bilgiyi de size seve seve aktarmaya hazırım. İstediğinizi yazın. Videonun altına yorumlara veya Instagram'dan yazın. Instagram'dan yazın. Ben nasıl her gün okuyorum. Oradan size videolardan anlatayım. Evet, diyeceğim bu kadar. Boğazım kurudu. Yani oruçlu oruçlu fazla kafanızda şişirmeyeyim. Boğazım kurudu çünkü. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.